Oğlum ben kendimi görmüyorum. Bu beni nasıl görüyor? Delik açmış ya. Şerefsiz bir de hiç durmadan bana bakıyormuş. Canı da çok azmış. Bir kişi daha.
Play safe, play safe.
İki kişi daha. Bekle, harbiden bekle.
All man, all, play safe.
Bir tek soldan gelecek.
Play safe.
Down to 15 seconds.
Çıkarma çıkarma kafayı, çıkarma kafayı.
Op 4, last stop standing. Time expires in 10 seconds.
Nice, nice. One in push, one in push.
Çıkma çıkma çıkma.
5 seconds remaining.
Enter. Nice, <laughs> nice.
Successful.
Putain, mais d'où tout le monde crève et lui il crève pas.
Baba. Dereceli de ace attı.
Il pré-shoot en plus.
Kayıttayım bu arada, biliyor musun? <laughs> Biz de böyle babacım. Şurası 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 çok iyi. Ah. Lan kafayı yiyeceğim, kimsenin ikili yok. Derecelideyiz bir de.